Aman anneciğim, o iş bende.
Hayatım bu akşamki menü şahane. O iş bende.
Ne oluyor anlamadım ki. Bugünlerde de herkes bir farklı davranıyor.
Şaşırmak yerine zor zamanlarda işimizi kolaylaştıran herkese ve her şeye dört elle sarılmak lazım.
Anneciğim, bugünkü Easy Fish Oil'ımı alabilir miyim?
Hiç değilse bu normal.
Pratik kullanımıyla Easy Fish Oil açılana kadar oksijenle temas etmez. Hijyenik kalır, tadı ve kokusu bozulmaz. İçerisindeki D vitaminiyle bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna katkıda bulunur. Yeni normaliniz Easy Fish Oil.
O iş bende.
Önümde hayat, üstümde Waikiki. Yanımda uçuşuyor kalpler, İçimde pırpır kelebekler. Aklımda hoş hayaller, bekliyor güzel günler. Önümde hayat, üstümde Waikiki. Yaşanacak hikayeler var daha. İçimde ilk günün heyecanı hala. Yanımda sevdiklerim, gerçek olsun dileğim. Önümde hayat, üstümde Waikiki. I see Waikiki, I see Waikiki. Önümde hayat, üstümde Waikiki. I see Waikiki, I see Waikiki. Önümde hayat, üstümde Waikiki. I see Waikiki.
Çocuklar.
Cansız la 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 la. Nazik, hassas hem de boyasız. İçimiz rahat yıkanırız cansızla. Cansız la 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 la. Banyo yapmaya bayılırız. Mis gibi kokar sarılırız cansızla.
Johnson's, boya, paraben, sülfat içermeyen formülü, doğal kaynaklı içerikleriyle içimiz çok rahat.
Bir Dalin kızı varmış, mutlu banyolar yapmış. Büyümüş ve anne olmuş, tatlı meleği için yine Dalin kullanmış. Dalin'e çok güvenirmiş, çünkü bizzat denemiş. Paraben, alkol, S L S yok Dalin'in içinde, içim çok rahat demiş.
Dalin'de paraben, alkol, S L S yıllardır yok. Dalin nesillerdir annelerin bir numaralı tercihi.
Kim demiş tuvalet kağıdı çok yumuşaksa dayanmaz hemen parçalanır diye? Selpak ön yargıları siliyor. Tuvalet kağıdını şöyle seriyoruz. Islatıyoruz. Gelin bakayım siz de. Ya bak düşmediler. Oo. Selpak Deluxe pamuk katkılı tuvalet kağıdı. Çok dayanıklı. Üstelik Türkiye'nin en yumuşağı.
Yumuşacık pamuk özlü, tam üç katlı familya. Yumuşacık pamuk özlü, tam üç katlı familya. Mantık familya diyor, herkes bunu biliyor.
Familya Plus'ı deneyenlerin yüzde yüzü memnun.
Hadi hemen deneyin.
Kolay kolay hayat kolay, hep beraber olunca birlikte kolay. Zor görünen işler birlikte kolay. Ayıklaması, doldurması, dondurması, saklaması birlikte kolay. Pırıl pırıl, ışıl ışıl, gıcır gıcır, şıkır şıkır yapması birlikte kolay.
Anne olmak bazen yorucudur ama onun sağlıkla ve neşeyle büyüdüğünü görmek dünyadaki en büyük mutluluktur. Çocuğunuz sağlıkla büyüsün, annelerin yüzünden gülücükler eksik olmasın diye İçim Devam Sütü içeriğindeki D vitaminiyle büyümeyi destekler. İçimle hayata dolu tarafından bak.